seni anlatabilmek seni. iyi çocuklara, kahramanlara, seni anlatabilmek seni. Namussuza, halden bilmeze, kahpe yalana. Art arda kaç zemheri, kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım kaç değilim bahar. Hasretinden prangalar gittim Saçlarına kan külleri takayım. Bir o yana, bir bu yana. Seni bağırabilsem seni, dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana. Okyanusun en ıssız dalgasına, düşmüş bir kibrit çöpüne. Yitirmiş tırsımını ilk sevmelerin, yitirmiş öpücükleri. Hay yok apansız inen akşamdan, bir kade, bir cimera dalıp gidemem. Seni anlatabilsem seni. Yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, kapama gözlerim.